Sorumuzu okuyalım. X kare artı y kare artı z kare eşittir otuz küresi üzerinde fx y z eşittir x eksi iki y artı beş z fonksiyonunun maksimum ve minimum değerlerini bulun. Bu soruyu klasik olarak sormak gerekirse basit manada sayı problemine dönüştürürsek bu soruyu nasıl sorabilirsiniz? Furkan, mesela bu soruyu değiştirirsen nasıl değiştirirsin? Bak, sorunun özü aynı olacak, söylemi farklı olacak. Nasıl de- söyleyebilirsin?
Hocam şimdi bilemedim. Şa- şart şeyini diyorsunuz değil mi hocam yani?
Evet, şartımız ne bizim?
Şartımız x kare artı y kare z kare eşittir otuz.
Tamam. Olma, maksimum ya da minimum olmasını istediğim ne? Bu.
Fonksiyonumuz x eksi iki artı beş.
He. E ben bu soruyu bak şöyle sorabilirdim size. Derdim ki, Furkan, bana üç tane sayı bulacaksın. Kareleri toplamı otuz edecek yalnız. Ha, başka bulmayacak. Kareleri toplamı otuz edecek. Bu sayıları burada yerine yazdığınızda sonuç maksimum olacak ya da minimum olacak. İşte basit, klasik bir soru. Tamam. Ya da biraz daha ben bunu bak ballandırırdım.
Tamam hocam.
Şöyle derdim. Uzayda küreye benzer bir gezegen var. Bir asteroid var. Asteroidin yüzeyindeki sıcaklık bu şekilde ölçülüyor. Buna göre bu asteroidin yüzeyindeki maksimum ve minimum sıcaklıkları bulun. Ha, işte bitti. Bak böyle de sorulabilir bu. Aynı şey. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bir fonksiyon oluşturacağız. X, Y, Z, lambda. Tabii üç değişken olduğu için burada Z de giriyor devreye. Buraya ne yazıyorduk? Efekan, buraya ne yazacağız?
Ee,
Fonksiyonu.
x kare artı y kare artı z kare
Hayır. Fonksiyonu, fonksiyonu. Buraya şartımızı yazıyoruz bak. Yan tarafa şartımızı lambda çarpı.
ha, lambda çarpı o.
Şartımız ne?
X kare artı y kare artı z kare eksi otuz.
Şartımız heh, eksi otuz. Bunu bu tarafa atacağız. Güzel. X kare artı y kare artı z kare eksi otuz. İşte bitti. Yapmam gereken bu türevleri alıp alıp yazacağız. Söyle bakalım. X'e göre türev.
Ee, bir eksi Yok, bir eksi, bir eksi değil.
Hı. Evet.
Ee, lambdanın türevi sıfır. Lambda çarpı iki x o kadar.
Evet. Ve bunlardan sıfır gelir arkadaşlar. X karenin türevi iki x, iki lambda x. Bunlar zaten sıfır olacak. Artı iki lambda x eşittir sıfır. Evet. Y'ye göre türevini söyle.
Eksi iki e, artı iki y lam iki y lambda. Lambda y.
Sabit sayıyı başta söylemeye çalış. Evet. Z'ye göre türev.
E, beş artı iki lambda z eşittir sıfır.
Evet. iki lambda z eşittir sıfır. Lambdaya göre türevini söyle.
E, x kare artı y kare artı z kare eksi otuz çarpı lambda.
Artı z kare eksi otuz eşittir sıfır. Bitti. Tamam. Yapmamız gereken buradan x, y, z'yi bulacak. Bir düşüncen var mı? Ne yapabiliriz?
Hmm. Hocam aklıma çıktı bir anda yaptığımız şey.
Furkan ne yapabiliriz? Bir düşüncen var mı?
Hocam az önce yaptığımızın aynısını yapsak sanki yine olabilir mi?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yani az önce ne yaptıydık? Şimdi ne yapmayacağız? Söyle.
X ile Y'yi oranlamıştık birbirine.
Hmm.
Öyle yapmıştık.
Tamam. Olabilir. Şöyle yapsak. Bakın şimdi. Buradan lambdayı çeksem ya da x'i çeksem. X niye eşit?
X bir bölü iki lambda.
Aşağıdan y'yi çeksem. Evet. Buradan z'yi çeksem. Ne yapmaya çalıştım anladık mı? Efekan.
X, Y ve Z'nin değerini buluyoruz hocam. Aşağıda yerine yazacağız.
Heh, bak.
Üçüncü denklemde.
Dördüncü denklemde yerine yazarsak buradan neyi bulursunuz?
E, lambdayı buluruz.
Heh, lambda bulununca x'ler, y'ler, z'ler bulunmaz mı?
Evet.
Heh, işte bitti. Evet. Şimdi bu bulduğum x, y, z değerlerini şu en son denklemde yazıyorum. Karesini alarak yazıyorum. bir bölü dört lambda kare artı dört bölü dört lambda kare artı yirmi beş bölü dört lambda kare eşittir otuz. Düzenliyorum.
otuz eşittir otuz çarpı dört lambda kare. Lambda ne olur lambda? Efekan?
Ee, otuza böleriz iki tarafta. dört lambda kare eşittir bir. Ee, bir bölü dört, bir bölü iki olur hocam.
Artı eksi.
Artı eksi bir bölü iki.
Ha, bunları unutmayın. Bak artı eksi. Şimdi bakın lambdayı bulduk. Hatta iki tane lambda çıktı. Değil mi? Burada lambda eşittir. Bakın bir bölü iki ise x'i söyleyin bakayım şimdi bana. Efekan, lambda bir bölü iki ise burada x kaçtır?
Ee, gider. Eksi bir.
Y kaçtır?
iki.
iki pardon. Değil mi? iki olur. Çünkü şunlar gidecek, iki gelecek. Evet, z kaçtır?
Eksi beş.
Eksi beş. Bak, noktalardan birini bulduk mu? Bulduk. Şimdi aynı şekilde lambda eksi bir bölü iki ise x'imiz
Hepsinin işaretinin tersi olur hocam.
evet artı bir
Artı bir olur. Eksi iki.
eksi iki d de neymiş?
Artı beş.
Artı beş. Yapmam gereken şurada artık fonksiyonun değerini bulacağım. Buna A noktası, buna da B noktası diyecek olursam F A evet x eksi bir eksi iki çarpı y iki artı beş çarpı z yani eksi beş. Sonuç kaç ediyor gençler? Eksi yirmi beş, eksi yirmi dokuz, eksi otuz mu etti? Eksi yirmi beş, eksi dört, eksi yirmi dokuz. Evet. Pekala. F B yani B noktasındaki fonksiyonun değeri ne olacak? Ona bakalım tekrar. X'imiz bir.
Hocam eksi otuz bir yapmıyor mu yukarısı?
He?
Ben mi? Ha tamam tamam. Eksi otuz tamam.
Tamam. iki çarpı y. Y'miz kaç? Eksi iki. Artı beş çarpı z. Z'miz de beş. Evet. beş kere beş yirmi beş. yirmi dokuz. Bir daha otuz. Evet. Demek ki şu şart altında, bak bu şart altında bu fonksiyonun en büyük değeri otuz, en küçük değeri de kaçmış?
Eksi otuz.
Eksi otuz. Tamam. Evet. Burada anlaşılmayan, sormak istediğiniz bir bölüm var mı?
Evet. Bu şartlı sorular bakın.
Yok hocam.
Şart veriliyor. Üç değişkenli bir durum bu. Ona göre problemi oluşturuyoruz. Şunu oluşturup, tabii burada bakın bunları oluşturup türev almak kolay. Bundan sonraki bölüm önemli bakın. Yani burada bazen bunu yapıyorsun. Bazen bak yukarıda bayağı uğraştık. Nasıl yapsaydık acaba diye uğraştık. Ama siz bunu ayrı kendiniz düşünün. Belki başka bir şekilde de düşünebilirdik yani. Bilemiyorum. Buradan lambdayı çekip, buradan lambdayı çekip birbirine eşitleyebilirdik. Yine aynı şey olurdu belki. Ya da başka şeyler de olabilir. Onu artık siz kendiniz bir şöyle bir çalışarak görmeye çalışın bakalım. Evet. Diğer soruya geçiyorum.